Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi Brawl Stars'a yeni bedava kostüm geldi arkadaşlar. İsmi Kırmızı Ejderha Jessie. Arkadaşlar, ben bunu şöyle planlamıştım. Videoda alacaktım ama ne yazık ki kardeşim sabah almış benden habersiz. Dayanamamış, almış. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu Jessie'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Açıkçası ben hiç denemedim videoda denemek için. Ama şimdi dış görünüşüne bakıyorum. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Bence gayet iyi bir kostüm. Bir de bedava olması daha da iyi. Ne derler? Bedava sirke baldan tatlıdır, değil mi? Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu kostümle maçlarıma giriyorum. Hem görev de vardı. 40 düşman yok et tek hesaplaşmada diye. Onu da yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi maçımıza başlayalım. Umarım iyi maçlar çıkarırız. Şu alana kadar. İyi, aksesuarım da varmış Jessie'nin. İyi bu. Ölecek o. Yalnız ölecek. Ah! Allah, öldüm. Öldüm ya arkadaşlar. Neyse. Ben maça odaklandım arkadaşlar. Hiç kostüme dikkat edemedim. Şimdi bir sonraki maçta dikkatli izleyeceğim. 1,5 dakika olmuş. Şimdi bakacağım. Bir önce atışlarına bakayım. Sesleri var mı hiç güzel? Sesini çok anlayamadım. Biraz sesini açayım. Atışlarında bir değişiklik yok. Evet. Hiçbir değişiklik yok. Ama görüntüsü güzel arkadaşlar yani. İyi bir görüntüsü var. Atışlarında Allah! Allah! Hayır ya.
Bir tane vursaydık ölüyorduk.
Evet ya, çok kötü oldu. Pusmuş oraya. Şimdi bir sonraki maçıma geçeyim. Bir tane kazanalım değil mi Eren? Bir kazanalım ya. Ama benim fikrimi sorarsanız ben kostümü beğendim. Yani fena değil. Şöyle bir yedim. Bir daha yedim. Bir sal da ultimi doldurayım senden. Buradasın biliyorum. Nerede ya? Allah, öldüm. Öf ya, öf ya. Bu böyle bir şey görmedim. Bir saattir kaybediyoruz ya. Kazanacağım yeter. Hem odaklanarak oynayacağım.
Where will I put my friend?
Şimdi sana sıkmayacağım. Boş ver. Sen bana ultimi kasmam gerek. Enerji şeylerini aldı. Bana rastlamazsa iyiyim. Şey öldü. Bana gelme. Ah. Oh tamam.
Oh, no, you didn't.
Yalnız öleceksin ha. Bunu alırsam birinciyim bu arada. Tamam. Oh. Oh. Rahatladım. Güzel. Bunu da aldım. Bu enerji daha bayılırım. Acaba şey yapar mı? Aa, şey var. Keşke taretim de fazla vursa böyle. Güzel olurdu. Tamam, bunu da aldık. Bana bir enerji daha atsana.
I'm in the lead.
Öleceksin ha. Aa, vurdu. Vurdum. Daha gelirsen ölen.
Benim
Allah! Eren öldüm. Ha, bittin. Bitti sen. Hah böyle. Bir tane tutturamadım ya.
Leading score!
Tutmuyor. Tutmuyor. <laughs> Ah, sonunda. Güzel kazandık arkadaşlar. Bayağı da bir düşman aldım. Görevden de ilerlediğimi düşünüyorum. Aynen 5 kişi öldürmüşüm. Güzel. Şimdi bir sonraki maçıma geçtim. 5 dakika olmuş. Bir, 3, 2, 2 maç daha yapalım. Maçlar uzun sürerse sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
Where will I put my friend?
Uf, AFK mısın? Umarım AFK'sındır. Abi tam geldiğin anda canlanması biraz ilginç değil miydi arkadaşlar ya? Tam ona ateş edeceğim canlandı ya. Dibine gelirsen alırım seni. Benim buraya mesela. Öldüm öldüm, oha oha. Abi bir mermi dolmadı ya. Çok kötü oldu. Bir maçı daha gireceğim.
Where will I put my friend?
Mortis. Kim kovalıyor onu? Sen mi? AFK mı? Kesin değil, biliyor musun? Tam ateş edeceğim bakın. Ne olacak? Gel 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 gel. Ah be. Mortis çıkacak, beni alacak şimdi. Çok kalabalık olmaya başladı. Ben taretine, Allah! Taretine vuracağım diye öldüm. Hayır. Hayır. Oh. Son anda. Sen oradan çıkamayacaksın. Ben de buradan çıkamayacağım. Öldüm. Kötü ölüyorum ya. Bir salmadılar beni. Kazanacağım arkadaşlar. Bir daha bir kazanacağım.
Build and brawl!
Aha. Nita. Saldım seni hadi bak. Şanslısın, saldım seni. Tamam. Kutu topladım bu işte.
No, you didn't.
Bu bana gelecek bence. Gelmedi. Ay, çok önyargılıyım. Hayır ya. Şu abi hiç tahmin edemedim geri döneceğini ya. Çok kötü oynuyorum bugün. Dönüp bana geldi ya abi. İşin gücün yok mu ya? Bana niye geliyorsun?
Build and brawl!
İlginç. Kesin beni alır abi.
Technology wins.
Tutmuyor mermiler. O ne ya? Görmedim. Kamufle olmuş. Kutu sandım onu. <laughs> Kim burada olacak? Piper. Öldü Mortis. Oh, double kill. Aa, ölmedi. Öleceksin. Öl abi, sen ölmezsen kötü olur. Bak, canı doldurmak gene hala bana vurmaya deniyor.
No, you didn't.
Yalnız öleceğim ben buna. Oha. Fake'lerim seni.
7.
Say hello to my little friend.
Emz tehlikeli. Tamam, Emz onu aldı. 7'lik bu. Hadi Emz onu alalım. Onu alalım. Canı bir, canı bir. Bak ben de tutturamıyorum ki. Aha. Gel buraya. Abo bir enerji daha. Şuradan taretine vurursam ona da gelir. Gelmedi. Bir tane. O da öldü. İkinciyim. Aa, işte bu böyle kazanılır. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Kaç kişi öldürmüşüm bu maç? 2 kişi, tamam. Fena değil. Şimdi son maçıma geçiyorum arkadaşlar. Bu maçta da bir kazanayım. Sonra videoyu sonlandıracağım.
Jess will fix it.
Şimdi buralar boş gibi. Şu alayım, alttakine gideceğim. Ortaya gidersem beni alırlar. Burada da bir fight varmış. Minik çaplı bir fight. Bunlar ikisi de beni alır. Ben uzaktan dahil olmayı tercih edeceğim. Şimdi bak şu alana yedi bir tane. O kadar kötü attım ki o ilk mermiyi. Alabileceğim insanı alamadım. Bu cin de beni almaya geliyor. Bak orta olalım. Kutuyu sana salayım. Tamam. Kutuyu alabilirsin arkadaş. Al al. Al kutuyu al. Senin olsun. Senin. Senin olsun. Tamam, senin olsun. Ne yaptın ya? Sıkıştırsam mı adamı? Yok boş ver. Büyükten bir şey olmaz zaten. Ama şu B'yi alırım bak. 8 iyi tutar. Abi oha yok etti. 7'lik mi? O enerjiyi sana salmamam gerek. Hayır hayır.
Say hello to my little friend.
Hayır. Lütfen beni öldürme. Lütfen beni öldürme. Adamsın sen Cin. Burada biri olduğunu biliyorum. Sen al da beni öldürme. Tamam mı? Beni öldürme lütfen. Tamam sen onları temizlersin bence. Adamsın sen Cin.
Oh, no, you didn't. Oh, no, you didn't.
Vuracaksın mı ya? Bence vurma. Aga be. Sattı bizi ama neyse, en azından ilk başta vurmadı. Son maçımızda da dördüncü olduk arkadaşlar. Ben bir maç daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir kere kazanalım. Bu da son maçımız olsun. 13 dakika olmuş zaten.
Time to get constructive.
Şu kutuyu da alayım, iyi olur. Ellerim kollarım. Var. Kalkanı boşa gitti biraz. Daha kalkanını basacak, beni alacak. Öldüm. Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Abi son bir maç daha yapacağım. Bir kazanmayla bitirmek istiyorum ama olmuyor yani. Salmıyorlar beni.
Where will I put my friend?
Oy tutmadı. Vurdum seni. Ama oradan vuramazsın. Sağ kutuya vuracak. Tamam. Sonunda bir vurdu ya. 7 kişi daha yaşıyor. İyi ki görmüşüm onu. Yoksa oraya gidiyordum arkadaşlar. Tam oraya yönelmiştim. Sonunda hata yaptı. Çok da yaklaşmayacağım. Burada biri var mı? Yok. Yine de burada oynayacağım ben. O biri almış bir. 4 kişi var. Safe. Orta olalım hadi. Bak ikimiz de aynı kostüm, aynı skins. Orta olalım. Sıkma bana, ben de sana sıkmayayım. Burada biri yok. Şurada Jessie var. Jackie var. Evet. Bana öldürme. Tamam. Ben seni de öldürürüm. İlk üçe girmek istiyorum. Tamam. Allahu Ekber. O ne ya? İyi. Sıkma bana. Benim burada durmamam gerek. Orta orta. Sıkma bana.
Oh, no, you didn't.
Sıkma abi. Derdiniz ne benimle ya? Ben koltuğu almışım. Nice nice. Üçüncü oldum. İlk üçe girdim en azından. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum burada. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Bay bay.